Bir inançla başlar her şey. Atılan ilk adımla demir alırsın istikbale. Tüm yokluk ve zorluklara rağmen
Ya istiklal ya ölüm.
diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bir vatan kurulur. Cumhurun sesi cumhuriyet olur. Bu ses bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bitmeyen, tükenmeyen bir enerjiyle rüzgarın sesinde, güneşin sıcaklığında, yeraltı kaynaklarımızın zenginliğinde, denizlerimizin bereketinde. Türkiye yüzyılında milletine sevdalı bir kahramanın yazdığı yepyeni destanlarla hep daha gür, hep daha hür olmaya devam ediyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun, daim olsun.
Başlasın Türkiye Yüzyılı.